Evet, başladık arkadaşlar. Homojen heterojen karışım. Homojendeyiz. Kolonya. Güzel. Ayran. <laughs> Paşa görüşürüz. Paşa arka tarafa geç paşa. Arka tarafa. Biraz öne yaklaş.
Ama unuttum ki her şeyi.
Sis. E, homojene geçen elendi. <laughs> Hava.
Biz hep miyiz?
Hava.
Ha burada burası burası.
Ha, yok. Eyüp Erdem ve Ece...
Ayağımı attım. Ben ayağımı attım.
Ay.
Ayağımı yıkattım ama.
Geç geç. Geç. Geri geç, hayır. Geri geç. Geri geç. Son... Sen de Erdem.
Nerede hocam?
Evet. Heterojendekiler elendi tümden. Devam ediyoruz.
Ben sabit oldum.
Gazoz.
Hocam geçtik biz ya.
Güzel. Son soru. Tendür diyot. Heterojen karışıma geçen Ömer elendi. Homojendekiler kazandı.
Ya bunlar nasıl kazandı?